Motorun da her yerinden yağ kaçırıyor ya. Anam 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 anam. Çok çile çekmiş bir motoru mu dağıtıyorsun Şakir? Kemal Usta da daha başka çile çekmiş motoru topluyor. Ya şu masayı biraz böyle yapsana. Arkadaşlar temiz üstümleyim. Elektrikli hibrit araçlarının kursuna gittim. İnşallah bir şeyler öğrendik bugün. Yarın da öğreneceğiz. Dur bakayım. Oraya çıkacağım. Bu araç yüzde bir milyon yatak sarmış arkadaşlar. Tak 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 diye vuruyordu. Söktük. Esas şuradaki Nissan Qashqai arkadaşlar. Motorda hiç yağ kalmamış. Ve yatak sarmış. Onun motorunu dağıttığımızda göstereceğim size. bir beş D C'yi. Şakir'im ne yapacaksın şimdi? Şanzımanı mı açacaksın?
Evet usta.
Evet. Çok çile çekmiş bir motor arkadaşlar. bir altı H D I diye geçiyor bu motor. Ford araçlarda T D C I diye geçiyor. Ama Peugeot Citroen'de H D I diye geçiyor. Yağ muşurunu söker misin? Yağ muşuru motorun gövdesinde kırılmasın. Yağ soğutucu. Yalnız bu araba bir yönden şanslıymış arkadaşlar. Sıfırından bu yana saf antifriz kullanılmış. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel duruyor. Devir daimin takıldığı yer pırıl pırıl tertemiz ve su kanallarında en ufak bir şey yok arkadaşlar. Yağ soğutucusu olduğu için burası yağ kanalı, bunlar da su kanalı. Yağ kütüğünün altındaki yağ soğutucuyu suyla soğutuyor arkadaşlar. Çok çile çekmiş bir motoru Şakir Baba dağıtıyor.
Tamam. Tut, tut Mustafa yere indirelim. Tut. Koy. Tamam.
Baskı balatası yakın tarihte takılmış herhalde. Şemsiye tam basmış, görüyor musun? Kalın olduğu nasıl belli?
Ay. Kaldır. Kaldır. Sen de kaldır.
Çok yağlamayın. Yo, ters çevir öbür tarafa abisi.
Dik de yapabilirsin sen.
Yo yo tamam, doğru.
Böyle dursun.
Tamam.
Ben sen de
Orijinal Fomoko takılmış.
Ben
Baskı balata yağ etmeyin, eskisini kullanacağım.
Ben da.
Basın Leyla'ya tabancayı. On lokma tabanca.
Karteri ezilmiş. Şakir.
Efendim.
Yatağa karteri ezilmiş, ondan da olabilir mi lan? Düş, düşürmeyin, yağ olmaz. Bakayım. He, volanda da değişmiş ama biraz yanmış. Yanmış ama yeni gibi duruyor lan.
Evet.
Hı, o şekilde. Volanda yalnız yeni takılmış. Aracın altını vurmayın arkadaşlar. Böyle motor yersiniz işte. sekiz lokma tabanca. Karteri hemen basın aşkım.
Tamam.
Yüz lira alıyorum. Bundan iki tane bağlı
Hamit. Vakumun cıvatası nerede?
Ford Focus. Evde yokuz.
Vakumun cıvatası nerede? Abi bir de e, İsmail Usta ikisi nerede? Sen sök. Sen söktüğün nerede? Söktüklerin nerede? Ha, tamam.
Arabanın karteri ezilmiş ya arkadaşlar. Büyük ihtimal yağ süzgecini tıkıyor.
Olur mu? Olur. Tamam. Bir tane götür. İkisini kontrol ettim. Çalışmıyor abi. Gel. Gel buraya. Al bunu. Bir de akü var. Bunları da kontrol et. Bunları da bu dört tane isterim. Yoksa iki tane isterim. Akü var orada.
Eline dikkat et. Elini kesersin.
Abi televizyon
Bastır bastır. Zaten karteri yeni alacağız abisi. Karteri bunun pahalı değil. yüz yirmi yüz otuz liraya. Yeni bir karter takalım, boş ver.
Şu, şurası diyor Şakir.
Ya yüz yirmi lira ya yüz otuz liraya.
Civatanın olduğu yer var ya orası. Evet. Çekilsene.
Sadece alüminyonu bozmayın, karteri bozun. Karter önemli değil. Ama alüminyum bozulmasın.
Tamam şuradan şey. Dur dur şu civatanın olduğu yer.
Kemal ezilmesin oralar.
Yok oraya diyor.
Şuradan bak, şuradan.
Dur Şakir dur Şakir. Abi tam oraya gelmiş.
Bakayım. Ezik yer tam buraya gelmiş değil mi?
Değil mi? Bak şurası şöyle koyduğun zaman ha, şurası gelmiş.
Aracın karterini ezmelerinin cezası.
Süzgeç tıkalı değil mi ya?
Tors, yirmi tors abisi.
Süzgecini göster bakayım abi. Tıkalı da değil mi?
Yo, süzgeç temiz.
Sağlam abi.
Bir yatakta boşluk var.
Ha?
Yatak boşluğunu oynatsana Şakir.
O zaman su da mı abi? Şey, e, dört tarafını aldı. Şey, şu, şu var ya,
Çevirebiliyor musun?
Çevireyim.
Motoru vıcık vıcık yağ içinde ne çile çekmiş be. Değil mi Şakir?
Evet.
Tamam. Bir bak bakayım Şakir.
Doğrusu.
Dörtte daha fazla boşluk var.
Evet.
Hmm. Tamam, yağ, yağ pompasını sök, süzgecini sök. Rektifiyeci baba gelsin. Motora ışık tutalım. Yatak sarmış Ford Focus'un motoru dağıldı. Sağını solunu kapatacağız. Malzemeleri içine iyice bağlayacağız. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Sedat abi kilometresi kaçtı bunun? iki yüz elli sekiz bin. iki yüz elli sekiz bin ülkemin güzel insanları.